Antik Olimpiyat oyunları döneminde pentatlonun en önemli disiplini olan güreş, pentatlonun galibini belirliyordu. Modern olimpiyat döneminde güreş, Greko-Romen ve serbest stil olmak üzere iki ayrı disipline ayrıldı. Her iki stilde birbirinden ayıran kurallar söz konusu. Greko-Romen güreşte sporcular sadece kollarını ve vücutlarının üst kısmını kullanırlar. Serbest stil güreşte ise sporcular bacaklarını da kullanabilirken rakiplerini belden yukarıda veya aşağıda tutabiliyorlar. Her iki stilde de dairesel bir dövüş alanında yapılan müsabakalar üçer dakikalık iki devreden oluşuyor. bin dokuz yüz dört yaz olimpiyat oyunları dışında bütün olimpiyat oyunlarının programında yer alan güreşte Atina iki bin dört ile birlikte kadınlar serbest stilde de mücadele başladı. bin sekiz yüz doksan altıda sadece bir branşta yapılan güreş müsabakaları bin dokuz yüz yetmiş iki ile bin dokuz yüz doksan altı arasında yirmi dalda, iki bin dörtten bu yana ise on sekiz dalda düzenleniyor. Londra bin dokuz yüz kırk sekizde altısı altın toplam on bir, Tokyo bin dokuz yüz altmışta ise yedisi altın toplam dokuz madalyayla en başarılı ülke olan Türkiye, yirmi dokuzu altın, on sekizi gümüş, on dokuzu ise bronz olmak üzere toplam altmış altı madalyayla Allianz'ın global sigorta ana ortağı olduğu olimpiyat oyunlarının tarihinde bu spor dalındaki en başarılı beş ülkeden biri. Tarihin en başarılı Greko-Romen güreşçilerinden biri olan Alexander Karelin, bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan altı olimpiyat oyunlarında altın, iki binde ise gümüş madalyanın sahibi oldu. Rus güreşçi kariyerindeki sekiz yüz seksen dokuz karşılaşmanın sekiz yüz seksen yedisinden galip ayrıldı. Yaz olimpiyat oyunları tarihinde Türkiye toplam kaç madalya kazandı?